Bugün şov çok güzeldi ama öncesinde ödül almak çok güzeldi. Biraz gecikmeli de olsa sahneye son dakika yetiştik biraz trafikten dolayı ve de çok iyiydi. Hem kendi ödülüm adına hem de salonumuza kazandırmış olduğumuz yılın salonu ödülü adına çok iyi bir organizasyondu ve de çok heyecanlıyım şu an yine her zamanki olduğu gibi. Bu tarz yarışmalar ve bu tarz etkinliklerde çok mutlu oluyoruz ve de inşallah devamını diliyoruz. Erkan Bey'e çok sevgiler ve de bu tarz organizasyon daha da ileriye gitmesini temenni ediyoruz. Her şey için çok teşekkür ediyorum. Irmak Hanım'a da çok teşekkür etmek istiyorum. O da bizim salon sahibimiz.
O bizim gururumuz. Stüdyo kuaför salonları olarak bizi burada temsil etti. Her şeyin devamını diliyorum. Ben ona teşekkür ediyorum. Bizim gururumuz oldu.
Teşekkürler. Sağ olun.